Herkese selamlar. Şirinleme serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu kez beğendiğim filmler, diziler ve kitaplardan bazılarını sizlerle paylaşacağım. Hadi videoya geçelim. The Imitation Game, Alan Turing adlı matematikçinin gerçek hayatını konu alır. Turing'in 2. Dünya Savaşı sırasında Nazilerin kullandığı Enigma adlı haberleşme cihazının her gün değişen kodunu çözme çabasını anlatır. Ülkesinin geleceği ona bağlıdır. Filmin Mission isimli parçası da dinlediğim en iyi parçalardan biri. A Beautiful Mind, ünlü matematikçi John Nash'in hayatını konu almaktadır. Nash, üniversite hayatında her daim müthiş bir zekaya sahip olduğunu etrafındakilere hissettirir. Aynı zamanda büyük bir uyum sorunu da yaşar. Fakat yine de inanılmaz bir teoriyi ortaya sürer ve kanıtlama aşamasına kadar gelir. Sonrasında üniversitede öğretim görevlisi olan Nash'in hayatı boyunca yaşadığı bazı sorunlar da gün yüzüne çıkmaya başlar. Dead Poets Society, John Keating adlı bir öğretmenin baskı altında olan öğrencilerini edebiyat ve şiirin etkileyici dünyasıyla tanıştırmasını konu alır. Onlara özgürlüğü, hayatı anlamayı, dünyaya farklı açılardan bakmayı öğretir. Fakat akademinin halihazırda oluşturduğu felsefeyle kendi felsefesi ters düşen Bay Keating ve öğrencileri bu sebeple bazı problemlerle de karşı karşıya gelir. 1995 yapımı polisiye dram türünde bir film olan Seven, Hristiyanlıktaki 7 ölümcül günahı işleyenleri öldüren bir seri katil ve onun peşine düşen iki dedektifin yaşadıklarını konu alır. Seven Pounds, Tim Thomas adlı geçmişi acılarla ve travmalarla dolu bir vergi memurunun çeşitli sağlık sorunları bulunan 7 kişiye yardım etmesi ve içlerinden birine duyduğu aşkı konu alır. Leon, ABD'nin New York şehrinde yaşayan, patronu Tony'den aldığı işleri yapan bir tetikçidir. Hayatını kurallardan oluşturmuş olan Leon, sert ve tam anlamıyla bir profesyoneldir. Ancak Matilda adında küçük bir kızla yolları kesişince hiç de alışık olmadığı bir dünyaya adım atar. 21, MIT öğrencisi olan Ben Campbell'ın okul taksitlerini ödemek için çareyi kumarda bulmasını anlatır. 6 arkadaş bir öğretmenlerinin de katkısıyla kağıt sayma işinde ustalaşır ve ekip Las Vegas'ın yolunu tutar. İlk başlarda eğlenceli ve lüks bir serüven gibi gözükse de ilerleyen zamanlarda bu iş onlar için tehlikeli olmaya başlar. Fermat's Room filminde birbirini hiç tanımayan 4 matematikçi gizemli biri tarafından büyük bir bulmacayı çözmeleri için davet edilir. Kendilerine yöneltilen soruları zamanında ve doğru olarak çözemezlerse içinde bulundukları oda yavaş yavaş bir ölüm tuzağına dönüşecektir.
Agora, tarihin ilk kadın matematikçisi olarak bilinen İskenderiyeli Hipatya'nın yaşamını konu alır. Matematikçi olmasının yanı sıra filozof da olan Hipatya, astronomi alanında da birçok keşifte bulunmuştur. Hipatya, pagan ve Hristiyanların çatışmaları sırasında birçok zorluğa göğüs germiş, tüm bunlara rağmen adını tarihe altın harflerle yazdırmıştır. The Man Who Knew Infinity, yoksulluk içinde büyüyen Ramanujan'ın Birinci Dünya Savaşı sırasında Cambridge Üniversitesi'ne giriş hakkı kazanmasıyla Profesör Hardy rehberliğinde matematiksel teorilerin öncülerinden biri olmasını konu alır. Profesör ve Onun Sevgili Denklemi. Geçirdiği trafik kazası neticesinde hafızasını kaybeden bir matematik profesörünü konu alır. Profesör ona bakmak için evine gelen hizmetçi ve onun küçük oğluna matematik bilgilerini aktarmaya çalışır. Matematik öğretmeni Jaime Escalante bir devlet lisesinde göreve başlar. Çoğu çete mensubu olan öğrenciler eğitimle ilgilerini tamamen kesmiş, umutsuz ve ilgisiz öğretmenlerin etkisiyle okuldan soğumuşlardır. Escalante öğrencilerin potansiyelini görür ve onların başarıya ulaşmasını sağlamak için çabalamaya başlar. Farhan, Rancho ve Raju, Hindistan'ın önemli mühendislik okullarından birinde eğitim alan ve okul yurdunda aynı odada kalan 3 öğrencidir. Raju ailesini fakirlikten kurtarma gibi bir ideale sahipken Farhan ailesinin isteği doğrultusunda bu bölümü tercih etmiştir. Rancho ise makinelere olan tutkusu sebebiyle mühendislik okumaktadır. Filmde bu üçlü ve takma adı virüs olan profesörleri arasında yaşananlar anlatılır. Kimi No Na Wa filminde rüyalarında birbirlerinin hayatlarını gören ve birbirlerine yabancı iki genç kendilerini garip bir şekilde birbirlerine bağlanmış olarak bulacaklardır. Grave of the Fireflies filmi, Akihiko Nosaka'nın İkinci Dünya Savaşı'nda açlıktan ölen kız kardeşinden özür dilemek amacıyla yazdığı Hotaru no Haka kitabından uyarlanmıştır. Filmde bombalanan Kobe şehrinde hayatta kalmış 14 yaşındaki Seita ve onun 4 yaşındaki kız kardeşi Setsuko'nun umutsuz çabaları anlatılmaktadır. Focus, tecrübeli bir dolandırıcı olan Nicky'nin genç ve güzel sevgilisi Jess'i koruması altına alıp ona bildiği her şeyi öğretmeye başlamasıyla aralarındaki ilişkiyi romantik bir boyuta çıkarmasını konu almaktadır. Daha sonra aşk ve ihanetin bir arada yürümeyeceğini anlayan ikili yollarını ayırmıştır. Ta ki 3 yıl sonra yeniden karşılaşana kadar. Nerve, doğruluk cesaret oyununu temel alan sanal bir oyundur. Ya izleyicisinizdir ya da oyuncu. Oyunda ilerledikçe attığı adımların kimliği belirsiz izleyiciler tarafından yönlendirildiğini fark eden ve bundan para kazanan baş karakterimiz oyunun hiç de masum olmadığını yavaş yavaş fark edecektir.
Snow White and the Huntsman, kötü kalpli kraliçenin sonsuz güç için kendisinden daha güzel olan tek kişiyi, yani Pamuk Prenses'i öldürmesi için yetenekli bir avcıyı görevlendirmesiyle başlar. Fakat Pamuk Prenses'in insanlığı karanlıktan kurtaracak niteliğe sahip olduğunun farkında değildir. Searching, kaybolan kızını bulmak için bilgisayar üzerinden araştırmaya başlayan bir babanın yaşadıklarını konu ediyor. Dedektiflerin araştırmaya başlamasından 37 saat sonra David, kimsenin bakmadığı bir yeri araştırmaya karar vererek bütün sırların saklandığı kızının bilgisayarını kurcalamaya başlar. 24 yaşındaki Caleb'ın dünyanın ilk gerçek yapay zekası ile tanışmasını anlatır. En önemli teknoloji şirketlerinden birinde yazılım uzmanı olarak çalışan Caleb, düzenlenen bir yarışmada dağ evinde bir haftalık bir ödül kazanır. Fakat içine çekileceği deneyden habersizdir. Film, Delik adında yukarıdan aşağıya doğru kurulmuş çok katlı bir mahzende mahkumların yaşamlarını, acılarını ve hayatta kalma çabalarını anlatır. 30 günde bir rastgele yerleri değiştirilen mahkumların arasına katılan başrolümüz aslında işlerin hiç de düşünüldüğü gibi yürümediğini anlayacaktır. Sarah ve kızı Elisa yeni bir kasabaya taşınmışlardır. Fakat önceki yıllarda yan binalarında korkunç bir cinayet işlenmiş, genç bir kız anne ve babasını öldürmüştür. Elisa kız kardeşinin katliamından sağ çıkan Ryan ile kısa zamanda arkadaş olduktan sonra olayın iç yüzünü yavaş yavaş anlamaya başlayacaktır. Victor, güzel Victoria ile evlenme planı yapmaktadır. Genç adam ormanda kendi kendine evlenme teklifi provası yaparken yüzüğü yanlışlıkla ölü gelinin parmağına takar ve apar topar ölüler diyarına götürülür. Maceramız da burada başlar. Upgrade, Great Trace'in eşiyle birlikteyken acımasızca saldırıya uğrayıp karısını saldırıda kaybetmesini ve belden aşağısının felç olmasını anlatır. Bir gün bir teklifi kabul etmesi üzerine içindeki intikam hırsı daha da alevlenerek saldırganların peşine düşer. Absürt komedi türündeki film Grand Budapest Hotel, ünlü bir Avrupa otelinde kapı görevlisi olarak çalışan Gustav'la lobi görevlisi Mustafa'nın arkadaşlık hikayesini anlatır. Bir asilzade olan Madame D'nin şatosuna vardıklarında miras paylaşımının yapıldığı toplantıya denk gelirler. Madame D, Gustav'a miras olarak paha biçilmez bir Rönesans tablosu bırakmıştır ve bunun açıklanmasıyla aile içerisinde büyük bir karmaşa çıkar. O andan sonra belalarla dolu bir macera başlamıştır. Freaky Friday, anne ve kızının bedenlerini değiştirdiği bir komedi dram filmidir. Birbirlerinin hayatlarını yaşarken zorlanmış olsalar da birbirleri hakkında pek fazla şey bilmediklerini öğrenerek yakınlaşırlar ve birbirlerine saygı duymaya başlarlar.
Arabesk, köy ağasının kızı Müjde ve ona deliler gibi aşık olan yanaşmaoğlu Şener'in her kavuşma denemesinde ortaya çıkan engelleri aşmaya çalışmalarını anlatan komedi dram türünde bir filmdir. Zamanın şartlarını ve toplumu absürt komedi yoluyla anlatan Yeşilçam filmi IMDb'den 8.1 puan almayı başarmıştır. Size önermek istediğim filmler burada sona erdi. Şimdi Sherlock dizisiyle videomuza devam ediyoruz. Dizinin mekanı Londra'dır. Dizi muazzam bir zekaya sahip olan ünlü dedektif Sherlock Holmes'un ev arkadaşı Dr. Watson'dan aldığı yardımlarla cinayetleri çözümlemesini konu almaktadır. Brooklyn Nine-Nine polisiye komedi tarzında Amerikan yapımı bir televizyon dizisidir. New York polisinin Brooklyn'de 99. Bölge Karakolu'ndaki dedektiflerinin ve yeni atanan polis şefinin başından geçen olayları konu alır. Belgesel, araştırma türünde yapılmıştır. 100 adet gönüllüden oluşan grubun yaş, cinsiyet, mutluluk, insan olmanın diğer yönleri hakkında sorulan sorulara cevap bulmak için deneylere katılımını ve sonuçlarını ekrana yansıtan bir yapımdır. Mr. Bean bir komedi dizisidir. Ana karakterin oldukça sakar, şanssız bir kişiliğe sahip olması sebebiyle günlük hayatta yaşadığı bazı olaylar anlatılır. Mr. Bean'in çoğu hareketi çocuksudur. Tek tip takım elbise giyer. Mümkün oldukça konuşmamayı tercih eder. Çizgi dizisi de bulunmaktadır. Black Mirror dizisinin göze çarpan ilk özelliği her bölümün birbirinden tamamen farklı konuları işlemesidir. Bölümlerin birbiriyle hiçbir ilişkisi yoktur. Fakat her bölüm farklılık gösterse de tüm bölümlerin ortak özelliği gelecekte teknolojik cihazların boyut atladığı bir dönemde geçmesidir. Aynı zamanda bölümlerin bir diğer ortak özelliği ise ahlaki değerleri konu almasıdır. Çoğu bölüm ahlaki ikilemler üzerine kurulmuştur. The Mind Explained belgesel türünde bir dizi olmakla beraber beynin elektriksel davranışlarının izlenmesi ve ilaçların, uyarıcı maddelerin, meditasyonun beyin üzerinde yol açtığı değişikliklerin bilimsel yollarla kayıt altına alınarak yapılan çalışmaları ve geçmiş zamanlarla bağlantılarını anlatan bir seridir. Evet, geldik Türk yapımı en sevdiğim dizi Avrupa Yakası'na. Ancak görüntülerini koyamıyoruz çünkü ATV telif atıyor. Ben de onun yerine Among Us videomu koyuyorum. İyi seyirler. Avrupa Yakası dizisini bir Nişantaşı hikayesi olarak da adlandırabiliriz. Sütçüoğlu Malikanesi ve Avrupa Yakası dergisi arasında geçen dizide kendine has karakterlerin beraber yaşamaya çalışmaları anlatılır. Hem o dönemlerde gerçekleşen olayları hem de aile içinde gerçekleşen rutinleri komedi türünde anlatmayı başararak efsaneler arasında yerini almıştır. Hem dizi oyunculuğu hem de senaryo yazarlığını üstlenen Gülse Birsel'i tebrik etmek gerek.
Herkese selamlar. Ben Mert Sevdim. Eğer hazırsanız şimdi sizlerle beğendiğimiz birkaç kitabı paylaşacağız. İlk öneri olarak Fiona Wood'un yazmış olduğu İmkansız Hayaller kitabı. İkinci öneri olarak Edward Frenkel'in yazmış olduğu Aşk ve Matematik kitabı. Üçüncü olarak Sunay Akın'ın yazmış olduğu ve bizim de severek okuduğumuz Hayal Kahramanları kitabı. Dördüncü olarak Canan Tan'ın yazmış olduğu Hasret kitabı. Beşinci olarak yine Canan Tan'ın yazmış olduğu Eroinle Dans kitabı. Altıncı olarak Ian Stewart'ın yazmış olduğu Matematiğin Kısa Tarihi. Yedinci olarak Sinan Sertöz'ün yazmış olduğu Matematiğin Aydınlık Dünyası kitabı. Sekizinci olarak Stephen Hawking'in yazmış olduğu Kara Delikler kitabı. Dokuzuncu ve son olarak önereceğim kitabı ise Ursula Poznanski'nin yazmış olduğu Erebos kitabı. Erebos hem kurgu hem de karakter derinliği olarak bizim çok hoşumuza giden bir kitap. Bu yüzden Erebos'u sona saklamak istedik. Umarım bu kitapları okur ve düşüncelerinizi bizimle paylaşırsınız. Kitapların linkini açıklama kısmına bırakacağız. Burada benim bölümümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize iyi ve güzel günler diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın.